Antalya'da sebze hasadında hareketlilik sürüyor. Türkiye'nin sebze üretiminde önemli yere sahip Antalya'da, havaların ısınmasıyla ve buna bağlı olarak seralardaki ürünlerin hızlı olgunlaşmasıyla hasatta hareketlilik yaşanıyor. Sabah erken saatlerde üretim sahasına inen işçiler domatesten bibere, maruldan maydanoza kadar tarımsal üretim gerçekleştiriyor. Havaların ısınmasıyla ürünlerin istenilen olgunluğa erişmesiyle seralarda da hasat yoğunluğu yaşanıyor. İl Tarım ve Orman Müdürü Gökhan Karaca, Anadolu Ajansı muhabirine, Antalya olarak tarımın başkenti konumunda olduklarını söyledi. Ağırlıklı olarak üretimin örtü altında domates, biber, patlıcan ve kabaktan oluştuğunu belirten Karaca, yaklaşık üç yüz altmış bin hektar tarım arazimiz var, bunun yaklaşık yüzde onu, yani üç yüz yirmi bin dekarı örtü altı üretimi oluşturuyor. Türkiye'deki örtü altı tarım arazisinin yüzde kırkı ilimizde. Bu anlamda iki bin yirmi bir yılı itibarıyla on dokuz virgül üç milyar liralık bitkisel üretim değeriyle Türkiye'de birinci sıradayız, dedi. Karaca, son zamanlarda dünyadaki emtia fiyatlarında artış yaşandığını ve bu artışın sebze fiyatlarına da yansıdığını ifade etti. Hasat yoğunlaştı, ürün fiyatlarında düşüşler olacak. Dünyada olduğu gibi Türkiye'de de havaların soğuk olmasının tarımsal ürün fiyatlarını etkilediğini vurgulayan Karaca, şunları dile getirdi. Dünyadaki gelişmelerden dolayı diğer ürünlerde olduğu gibi sebze ürünlerinde de fiyatlar yüksekti. Bunları etkileyen faktörlerden biri, soğuk bir kış geçirdik ve ürünlerin olgunlaşması gecikti. bin dokuz yüz seksen yediden beri en soğuk Mart ayını geçirdik. Bundan dolayı ürünlerin olgunlaşması gecikince arzdan dolayı ürün fiyatları biraz yükseldi. Havalar ısınıyor, buna bağlı olarak üretim alanlarımızda hasat yoğunlaştı, ürün fiyatlarında düşüşler olacak. Geçtiğimiz aylarda gördüğümüz fiyatları bir daha görmeyeceğiz. Şu an seralarda hummalı çalışma devam ediyor. Bizim üretim alanımız gerilemedi, aksine sürekli artıyor. Son yirmi yılda Antalya olarak sebze üretiminde yüzde seksen beş artmış. Antalya'nın sahil kısmında örtü altı üretimin Haziran ayının sonuna kadar devam edeceğini belirten Karaca, Temmuz ayı başında ise yaylalarda örtü altı üretiminin başlayacağını, üretimin hiç durmadan devam ettiğini aktardı. Birçok sebze üretiminde Türkiye'de birinci durumdayız. Antalya'da yılda iki milyon sekiz yüz bin ton domates üretiminin gerçekleştirildiğinin altını çizen Karaca, Türkiye'deki domates üretiminin yüzde yirmi biri, örtü altı domates üretiminin ise yüzde altmışı ilimizde üretiliyor. Bunun yanında biber üretimi yaklaşık beş yüz bin ton, patlıcan üretimi beş yüz bin ton. Antalya olarak birçok sebze üretiminde Türkiye'de birinci durumdayız, diye konuştu. Dünyada tarımsal üretimde kullanılan teknolojinin tamamının Antalya'da kullanıldığına dikkati çeken Karaca, üreticilerin yeniliğe açık olduğunu ve firmaların tarım teknolojisine büyük yatırımlar yaptığını anlattı.